Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Bullets fly, I'm the last one to die. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. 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 Die, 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 die. The last one to die. Die, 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 die. Bullets fly, I'm the last one to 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 die. Die, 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 the last one to die. Die, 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 die. Bullets fly, I'm the last one to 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 die.
Bullets fly, I'm the last one to die. Bullets fly, I'm the last one to die. Bullets fly, I'm the last one to die. Bullets fly, I'm the last one to die.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bugün kendi yapmış olduğum texture pack'le güzel bir oyun oynadım. Tabi biraz <laughs> şanslı. Yani göstereyim. Linki açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Dilediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Çok güzel bir texture pack yaptığıma inanıyorum bence. Yani ilk deneyimim olarak. Kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı ve en önemlisi, yani hepsi önemli ama beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Uzun bir aradır video atmıyorum çünkü. Yani hem üşengeçlikten hem işlerim var da bayağı arkadaşlar. Yani bu yüzden beni affedin. Artık yani bayağı bir video atmaya başlayacağım. Yorumlara eğer ki buraya kadar videomu izlediyseniz size minnettarım. Yani ileride inşallah çok güzel bir kanal olacağım arkadaşlar. Sizlerin sayesinde şu an 75 aboneyim. Yani diyecek fazla bir şey bulamıyorum. Yorumları kalplerle doldurursanız çok sevinirim arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin kendinize pandemide arkadaşlar. Korona kapmayın bak, gebertirim. <laughs> Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Yeni hesabım budur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.